Selen kraliçenin güvenini kazanmak için mi kraliçenin hayatını kurtardı? Geçtiğimiz haftaki bölümde biliyorsunuz arkadaşlar, kraliçe Selen'in sayesinde kurtarıldı. Bakalım önümüzdeki bölümlerde kraliçe ve Selen'e karşı tavırları nasıl olacak? Kraliçe Selen'e güvenecek mi? Önümüzdeki bölümlerde net bir şekilde ortaya çıkacak. Büyük bir ihtimalle de arkadaşlar, eğer Selen hain değilse kraliçenin burada güvenini kazanmak için bu hamleyi yaptı ve Altay'ın da işbirliğiyle yaptığını düşünüyorum. Önümüzdeki bölümlerde bu konuyla ilgili netlik kazandıkça sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Bakalım arkadaşlar, Kraliçe ve Selen cephesinde yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Tabii ki de Kraliçe eğer Selen'in Altay'a çalıştığını öğrenirse Selen'in de hayatı riske girer. Tabii ki de Altay bu riski alır mıydı bilmiyorum ama önümüzdeki bölümlerde Kraliçe ve Selen cephesinde yaşananlar bizleri adeta ekranlara kilitleyeceğini düşünüyorum. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Sizler de Teşkilat dizisi hakkındaki fikirlerinizi lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşelim. Sağlıcakla kalın.